Anadolu'nun göbeğinde, eşsiz doğasıyla, yeşilin içinde, Bozok Yaylası'nda, geçmiş medeniyetlerin kucağında, her adımda tarih kokan sokaklarıyla, kınalı yiğitlerin harman olduğu bir yer var. Bilir misin? Hemen şu meşhur dizeler geliverir aklına. Ey güler yüzlü şehir, bildim adın Yozgat'mış. Bir pirin duasıyla hak yoluna yoz katmış. Zamana değer veren dostluğun merkezi buluşma yeridir Saat Kulesi. Misafirperver, cana yakın bir arkadaşlıkla karşılanır, neşeyle dolarsın. Sonra tarih kokan sokaklarında ilerler, zamanda yolculuğa çıkarsın farkında olmadan. Maneviyatla her an iç içe olan Yozgat'ta Çapanoğlu'nun ihtişamlı ve bir o kadar da muhteşem mimarisine hayran kalırsın. Dualarla buluşur, başka mekanlara ilerlersin. Bilinenin tam aksine tarihi bol, heyecanı bol, yeşili bol olan Yozgat, aynı zamanda sosyal alanlarıyla da içine çeker seni. Biriktirdiğin enerjini harcarken keyif alırsın. Yozgat'ın başına kondurulmuş yakut taşlı bir taç gibidir Çamlık. Çamlığın şirin yollarında ilerleyip mis kokulu orman havasını içine çekersin. Belki de hep hayal ettiğini yaşarken bulursun kendini. Küçük coğrafyasında birçok medeniyeti misafir etmiş, asırlardır ayakta duran koca bir çınar gibidir Yozgat. Geçmişe dokunup yaşadığını tüm derinliğiyle hisseder, heyecanına heyecan katarsın. Burada el sanatlarına ve sanatkarlarına değer verildiğini görürsün.
Geçmişin sırlı izleriyle dolu olan, daima gümrah akan suların açtığı, etrafında yükselen devasa bir kanyonda, eşsiz bir köşede, harikulade bir ortamda bulursun kendini. Ucu bucağı görünmeyen barajlarında ilerlerken her köşede tılsımını hissedeceğin tarihi zenginliklerle karşılaşırsın. Yozgat'ın keşfedilmeyi bekleyen tarihi, turistik güzelliklerini görebilmenin yanı sıra her çeşit meyve ve sebze bahçelerinde gezinip yorgunluğunu konforlu bir mekanda giderirsin. Sosyal yaşam alanlarında ve ilgi çeken şifa kaynağı termal tesislerinde hoşça vakit geçirirsin. Her zaman tekrarını yaşamak isteyeceğin harika bir günün sonunda duygu dolu, tadı damağında bir akşam yemeğiyle ya da nezih bir mekanda samimi bir sohbetle ödüllendirirsin kendini.